Ee, hadi öde bakalım öyleyse.
Yapma.
Bu öykü babasına kafa tutan bir kadının, sinirlenip varını yoğunu denize atacak kadar çılgın bir serserinin, Türkan Şoray'a benzeyen ama kimilerine göre ondan daha güzel olan bir oyuncunun, evliliklerinde huzuru bulamayan bir şanssızın, üvey annelerin elinde büyüyen bir talihsizin, altın portakal almasına rağmen sinemada kalmak istemeyen dünya iyisi bir kadının öyküsü.
Geleceksin. Gelmiyorum işte. Geleceksin. Gelmiyorum. Çatlasan da patlasan da geleceksin. Ama anne. Hı. Asi kız, vallahi çıldıracağım bundan canım.
Zeynep Aksu bir Kasım bin dokuz yüz kırk dokuz yılında çok zengin bir ailenin biricik kızı olarak dünyaya geldi. Babası dönemin tanınan iş adamlarından Cudi Demiroğlu'ydu. El bebek gül bebek büyüyor, özel şoförler tarafından gezdiriliyor, villalarda, yalılarda yaşıyordu. Babası varlıklı ama otoriter, dediğim dedik bir adamdı. Annesi Nesrin Hanımsa dünyayı sevgiyle kucaklayan bir kadındı. Nesrin Hanım'ın annesi yani Zeynep Aksu'nun anneannesi kızının Cudi Bey ile evlenmesini hiç istememişti. Tabi gönül ferman dinlemedi. Ancak evlendikten sonra da asalet budalası anneannesinin yapacakları bitmemişti. Çünkü o bir paşa çocuğuydu. Asaletli ve aristokrat bir kadındı. Kızı da öyle biriyle evlenmeliydi. Cudi Bey ve Nesrin Hanım evlendikten sonra onların boşanmaları için elinden geleni ardına koymadı. Ve sonunda da başardı. Birbirine aşık iki insan bir anneanne yüzünden boşanmıştı ve küçük Zeynep henüz beş yaşındaydı.
Kenarlarda, köşelerde.
Zeynep Aksu babasıyla yaşamaya başlamıştı. Ancak Cudi Bey despot ve disiplinli bir adamdı. Yatılı okullarda da aynı disiplin ve ciddiyet içinde okutulmuştu. Zeynep sık sık annesine kaçıyor, onun şefkatine, sevgisine sığınıyordu. Babasını çok sevmesine rağmen, bir dediği iki edilmemesine rağmen annesinin yanında daha keyifliydi. Çünkü Zeynep'in ihtiyacı olan para değil, sevgiydi. Zeynep Aksu Işık Lisesi'ni bitirmişti ve babası onun İsviçre'de prensesler gibi okumasını istiyordu. Ama son anda bu isteğinden vazgeçmiş, Zeynep de hayal kırıklığına uğramıştı. Kızı dizinin dibinde ve kendi kontrolünde olmalıydı. Zeynep ise babasının kendisiyle ilgili olan planlarını onaylamıyor, kendi yolunu kendisi çizmek istiyordu. Babası da yeniden evlenmişti ve üvey anne derdi de vardı artık. Ama Zeynep'in planı hazırdı. Babasının söylediklerini yapmayacak ve kendi ayakları üzerinde duracaktı. Babasına inat olsun diye bir güzellik yarışmasına katılacaktı. Onun hiç istemediği bir şeyi yapacak, babası onun boy boy bikinli fotoğraflarını görünce delirecekti. Bu da onu mutlu edecekti elbette. O günleri bir röportajında şöyle anlatır Zeynep Aksu. Benim durumum çok ilginç. O zamanlar genç kızlar yoksulluktan kaçardı. Ben zenginlikten kaçtım. Ama aslında sevgisizlikten kaçtım. Para kazanmak ve kendi ayaklarımın üzerinde durmak istedim. Gittim güzellik yarışmasına katıldım. Hürriyet gazetesi ile Pazar Mecmuası'nın ortaklaşa yaptığı bir yarışmaydı bu. Jüride Sezai Solelli vardı. Çok beyefendi bir insandı. O gece eleme yapılacak ve kraliçe seçilecek. Baktım ki kızların hepsi dünya güzeli.
Saçları anjelik model. Tuvaletler, simler, pullar. Ben sadece saçlarımı yıkayıp kuruttum. Fakat orada o sade halimle sinema güzeli seçildim. Aslında Türkiye güzeli seçildim de jürideki yirmi kişilik sinemacı grup şöyle demiş. Bizim sinemada böyle bir yüze, bu renklerde birine ihtiyacımız var. Bunu arıyoruz. Kalanlardan seçin siz Türkiye güzelini. Otomatik olarak yirmi tane film sözleşmesi verdiler bana. Böylece başladık film çekmeye. Babam tabii beni yok saydı. Hiçbir zaman bağırıp çağırmadı. Ama daha kötü bir şey yaptı. Benimle hiç konuşmadı. Ben de çok gururluydum. Ben de onu aramadım. Babamın ofisi Karaköy rıhtımdaydı. Bizim de vapurda çekilecek bir sahnemiz var. Ben de geldim Karaköy'e, arabamı babamın ofisinin önüne koydum. Başımı bir kaldırdım, bütün yardımcıları, sekreterleri camda. Babam da orada, bana bakıyor. İşte o bakışı hiç unutmadım. Annesi Nesrin Hanımsa her zaman Zeynep'in arkasındaydı. Nesrin Hanım, Cudi Bey ile evlendikten sonra sanat hayatına son vermişti. Zeynep'ten de aynısını yapmasını istiyordu. Ama bu gerçekleşmeyecekti. Zeynep kararlıydı. Kendi yolunda ilerleyecekti. Sinemaya Cüneyt Arkın'la başrolü paylaştığı Namus Borcu filmiyle giriş yapar Zeynep Aksu. Yıl bin dokuz yüz altmış yedidir ve ilk filminden son filmine kadar asla ikinci kadın rollerinde olmaz. O her zaman başroldür. Filmlerin de gösterime girmesiyle birlikte babası Zeynep'i evlatlıktan reddetmekle tehdit eder. Ama aldırmaz Zeynep Aksu, devam eder yoluna. Ardından Alparslan'ın Fedaisi Alpago, Kızgın Adam, Derebeyi, Agora Meyhanesi, Vatan Borcu, Kahraman Delikanlı, Afacan, Üvey Ana, Afacan Harika Çocuk gibi filmler gelir. yedi yıllık sinema hayatına kırktan fazla film sığdırır. Cüneyt Arkın, Sadri Alışık, Kartal Tibet, Fikret Hakan, Ayhan Işık gibi usta oyuncularla kamera karşısına geçer. Türkan Şoray'a benzemesi ise popülerliğini iyice artırır. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında çekilen Üvey Ana filmiyle de Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülünü alır. Kısacık sinema hayatına bir de ödül sığdırmıştı. Son filmi ise bin dokuz yüz yetmiş dört yapımı Mağlup Edilemeyenler olur. Ardından babasına inat başladığı sinema hayatını yine babası için bırakma kararı alır ve o günleri şöyle anlatır. Film çektiğim yıllar boyunca şöyle bir duygu içindeydim. Yanlış bir şey yapıyorum. Ailemi kızdırdım. Gerçi babama baş kaldırıp bir bankada çalışsaydım da yine aynı tepkiyi verirdi bana. Yine de içim içimi yiyordu. Bir gün evde otururken telefon çaldı. Baktım babamın sesi. Çok heyecanlandım. Eve dönmek ister misin diye sordu. Hemen dedim. Sinemadan kazandıklarımla kendime bir ev bir de araba almıştım. yirmi iki yaşındaydım. Ekonomik olarak özgürdüm. Bir genç kızın isteyebileceği her şeye sahiptim. Ama gönüllü olarak koşa koşa o baskıya geri döndüm. Cudi Bey, seni bir kere kaybettim. İkinci kez kaybetmeye tahammül edemem. Benim şartlarımı kabul ediyorsan ve bir daha beni hiç üzmeyeceksen geri gel. Ama buraya geliyorsan her şeyi arkanda bırakacaksın. O yılları hiç yaşanmamış gibi yapacağız, dedi. Ertesi gün iki yardımcısını yolladı. Her şeyi toparladık ve eve döndüm. Babasıyla buluştuğunda yanında bir çanta vardı. Çantanın içi küpürlerle, afişlerle doluydu.
Ve şöyle devam edecekti. Her şeyi denize attık babamla. Bütün afişler, gazete küpürleri, fotoğraflar, dergiler, ödüller, mektuplar. Topladık koyduk bir valize. Tekneye bindik. Büyükada'daki eve giderken açıkta hepsini denize attım tek tek. Fakat Zeynep Aksu'nun hikayesi burada bitmez. Annesinin ikinci eşinden olan iki kardeşi büyüdüklerinde sinemacı oldular. O kardeşlerden biri dünyaca ünlü yönetmen Ferzan Özpetek'ti. Ferzan Özpetek ablasını ikna etti ve Zeynep Aksu yıllar sonra bir dizide rol aldı. Babası ise kızının mesleğiyle çoktan barışmıştı. O diziyi kızıyla beraber izledi. Babasıyla huzuru yeniden yakalayan Zeynep Aksu maalesef evliliklerinde aynı huzuru bulamayacaktı. Sinemayı bırakıp babasının yanına döndükten birkaç yıl sonra ünlü Macon ailesine gelin gider Zeynep Aksu. Zengin, varlıklı bir ailedir ama onun aradığı hiçbir zaman bu olmamıştı. Nitekim çok sürmez evliliği ve boşanırlar. Bir süre sonra ise oğlunun babası olacak adamla evlenir. Halktan biridir ve onu çok sever. Mütevazı kişileri daha çok sevdiğini de bir röportajında bastıra bastıra anlatmıştı zaten. Oğlu da büyür bu arada ve ahlaklı, eğitimli, annesine düşkün bir çocuk olur. Ancak kocasının bir arkadaşına aşık olması üzerine ayrılırlar. Birkaç ay içinde de boşanırlar. Zeynep Aksu oğluyla beraber büyüyecek, daha sonra torunları için canını verecek bir babaanneye dönüşecekti. İşte o yıllarda hayatını yazma, anlatma fikrini düşündü. Bu hayat bir roman olabilirdi. Ve işte kendi hayatını anlattığı Asalet Budalası kitabı böyle çıktı. Asalet Budalası dediği kişi ise babasını ve annesini birbirinden ayıran anneannesinden başkası değildi. Kitabı ve yazdıkları için şunları söyler Zeynep Aksu. Sonraki yıllarda hep çok düşündüm. İnsan yaşlanırken iç dünyasıyla daha çok haşır neşir oluyor. İçime döndüm. Hayatın bana getirdiklerini, benden götürdüklerini düşündüm. İnandıklarım, hoş gördüklerim, yanlışlarım ve neticede iç dünyamda çok hoşuma giden bir benle karşılaştım. Bunu yazmaya karar verdim. Yazma sürecinde birçok anıyı baştan yaşadım. Bazen gözyaşları içinde, bazen de kendimi alkışlayarak. Hayatını değiştiren iki insan olan babası ve anneannesi için de duygulanarak şunları söyler. Babamı en son gördüğümde artık çok hastaydı. Hastane odasından içeri girdiğimde zorla ayağa kalktı. Bana sarıldı. Belki yirmi dakika, belki de daha fazla hıçkıra hıçkıra ağladı. Sanki benden tüm geçmiş için özür diliyordu. Bense susup kaldım. Bu onun son görüşüm oldu. Anneanneme gelince bütün bunları nasıl bir psikolojiyle yaptığını bilmiyorum. Ama yaşasaydı herhalde ona hiçbir şey söylemezdim. Çünkü o yaşadığı sürece torununu ve kızını nasıl bu kadar mutsuz ettiğini görüp kahrolurdu. Her ne yaşadıysa her zaman dik durmasını bildi Zeynep Aksu. Yaşadığı hiçbir şey için pişman olmadı ve mutluluğu aramaktan asla vazgeçmedi. Şimdilerde yetmişli yaşların tadını çıkarıp torunlarıyla doyasıya vakit geçiriyor ve saadeti bulduğu gözlerinden okunuyor. Dört yapraklı yoncadan biri olabilecekken sevdikleri için her şeyi bir kalemde silişiyle, kocaman gözlerinin altında sakladığı duygusal yapısıyla ve hiçbir zaman sevmekten vazgeçmeyişiyle bir Zeynep Aksu geçiyor bu hayattan.